Merhaba Suna.
Merhabalar.
Kaçıncı sınıftasın?
Ben 4. sınıftayım.
Ha, bitirmek üzeresin.
Umarım.
Hangi bölüm?
Tarih.
Tarihte ilgini çeken özel bir alan var mı yoksa?
Yugoslavya üzerine çalışmak istiyorum yüksek lisans sürecimde.
Ha, neden böyle bir şey seçtin?
Kan çekiyor biraz. <laughs> Ben terörist değilim ama teröristim şu anda hakim söyleme göre.
Peki sen terörist misin kardeşim?
Ama hiçbir şekilde bir terör eylemine karışmadığım gibi onayladığım bir şey de olmadığı için terörist <laughs> olarak nitelendirmiyorum kendimi.
Peki sen aktif olarak bu eylemlerde bulundun ama gözaltına alınmadın.
Evet. Alınmadım.
Herhangi bir kötü muamele görmedin.
Sözlü ve psikolojik şekilde bir kötü muameleye sürekli kampüs içinde ve çevresinde maruz kalıyoruz. Hani tacizkar bakışlar, keyfi çanta aramaları, okul öğrencisi olduğum halde metrodan çıkıp okula gidene kadar 3 kere kimlik kontrolü gibi.
Ne oluyor mesela?
Normalde asla kabul edilebilir bir şey olmayan ama çok rahat bir şekilde yapılan bu tarz uygulamalara maruz kalıyorum.
Peki orada kibar davranıyorlar mı yoksa?
Yani kibar davrananı da oluyor. Direkt böyle çok buyurgan bir şekilde kimlik görelim hanımefendi diye sanki oranın yabancısıymışım ve oraya ait değilmişim gibi davrananlar da oluyor.
Sen Cumhurbaşkanı olsaydın ve bu yetki sana verilmiş olsaydı ve sen de kendince güvendiğin birisini atasaydın ve sonra böyle olaylar çıksaydı vazgeçer miydin?
Ben vazgeçerdim çünkü başta atama usulü kabul edilebilir bir şey değil hiçbir şekilde. Akademik özerkliği savunuyorum ben ve herkesin savunması gerektiğini düşünüyorum. Bu baştan onu ihlal eden bir şey olduğu için ben Cumhurbaşkanı olsaydım hiçbir şekilde atama yapmazdım.
Sanırım sen Cumhurbaşkanı olmayacaksın.
Ben olmayacağım muhtemelen.
<laughs> Peki bu sorunun arkasından da tabii ister istemez şu geliyor.
<laughs>
İlla bir kuruma onun içinden mi birilerini atamak gerekir?
Oraya atanacak kişinin o kurumun inisiyatifinde gelişmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bunun sadece öğretim üyelerinin iradesiyle olmaması gerektiğini de düşünüyorum kendi adıma. Hatta bunu biraz gerici de buluyorum. Çünkü bir üniversite rektörünün verdiği kararlar ya da uygulamak istediği politikalar sadece o öğretim üyelerini etkileyen bir şey değil. Öğrencisinden çalışanına tüm üniversite bileşenlerini etkileyen bir şey.
Evet, bir de böyle bir argüman var. Ne işiniz var? Siz öğrencisiniz. Rektörden size ne? Gidin çalışın falan. Ona da katılmıyorsun yani.
Yani tabii ki katılmıyorum. Hatta çok da saçma buluyorum. Üniversiteyi asıl var eden çünkü öğrencisidir ve öğrencinin bir söz hakkı, iradesi orada dinlenmesi gerekiyor.
LGBT artı kulübü kapatıldı galiba. Onun nedeni neydi?
Evet, yani garip bir şekilde Boğaziçi'li sanatçıların düzenlediği sergiden LGBTİ artı çalışmaları kulübü sorumlu tutuldu. Bu sergi herhangi bir kulübün işi değilken oradaki sanırım o tartışmalı eserde LGBTİ artı bayraklarını gördükleri gibi aa o zaman kesin bunlar yapmıştır gibi bir dümdüz mantıkla hareket ettiler ama hani bizim zaten beklemediğimiz bir şey değildi bu, çünkü kayyum Mehmet Özkan döneminde de işte queer performans geceleri mesela Duyurulmasın istenmişti diye biliyorum. Şimdi yanlış bilgi de vermeyeyim, LGBTİ artıdan arkadaşlar da bana kızmasın ama onların etkinliği yasaklanmaya çalışılmıştı gibi bir şey hatırlıyorum. Ya zaten Boğaziçi Üniversitesi'nde LGBTİ artılar kendilerine bir güvenli alan oluşturabildikleri için nispeten çok daha görünür oluyorlardı ve bununla dertleri oluyor bazı insanların. O yüzden bir kayyum icraatı olarak da bu LGBTİ artının kapatılması bizi şaşırtmadı ama daha bugün hani ben buraya gelmeden önce bir yürüyüş yapıldı Güney Kampüs'te. Bu LGBTİ artı kapatıldıysa biz her kulüpte varız. Hani bu LGBT artıyı kapattınız diye yok olmadı Lubunyalar.
Melih Bulu o konuda bir açıklama yaptı. Şey dedi, o kulüp zaten henüz kurulma aşamasında olan bir kulüptü dedi, öyle mi?
Aday kulüptü ama aday kulüp olması etkinlik yapamayacağı anlamına gelmiyordu. Kulüpler arası kurul vardır bizim okulumuzda. Güçlü bir kulüp geleneği vardır çünkü Boğaziçi Üniversitesi'nde ve çok demokratik işleyen bir mekanizmadır orası. Kulüp temsilcileri olurdu, o toplantılara katılırlardı. Etkinlikleri hem kulüpler arası kuruldan hem öğrenci faaliyetleri koordinasyon kurulundan geçerdi. Etkinlikleri de izinlerini alır ve gerçekleştirilirdi. Bunlar aday kulüp etkinlik yapmasınlar gibi bir tavır hiçbir zaman söz konusu değildi.
Peki o da çok soruluyor. Bu Kabe'ye hakaret konusunda ne düşünüyorsun?
Ben onun bir hakaret olduğunu düşünmüyorum. Ama bu benim hani bireysel düşüncem tabii ki. Ben çünkü sanatın, sanat eserlerinin herkesin makbullerine hitap etmek zorunda olmadığını düşünüyorum. İyi bir sanat eseri midir, kötü müdür? Bu tartışmalı bir şey ama ben orada bir hakaret görmüyorum kendi adıma.
Ki dün Rümeysa'ya da sormuştum. Çok iyi biri atansaydı, gerçekten çok düzgün birisi atansaydı ama Boğaziçi'li olmasaydı yine itiraz edecek miydiniz?
Ya tabii ki ederdim. Çünkü Boğaziçi'li olup da atanana da ben itiraz ettim 2016 yılında. Ki onun da hocalarımız tarafından aslında iyi biri olduğu gibi argümanlar duymuştuk. Hani okulun kültürünü benimsediği, bu kültürü devam ettirmeye dair söz verdiği üzerinden bizle konuşulmuştu ama biz yine böyle bir atamayı kabul etmeyeceğimizi söylemiştik.
4. sınıftasın. Yani bir yıl hiç bulaşmasan da bu işlere bitirsen daha iyi değil mi?
Yani daha iyi olabilir ama benim adıma daha iyi olabilir sadece. Biraz benim kendime de yedirebildiğim bir şey değil açıkçası bu.
Yine sordum bu soruyu daha önce ama senin fikrini merak ediyorum. 15 bin kişilik bir üniversitede, hatta 18 bin galiba. Tırnak içinde direnen kişi sayısı az geliyor bazı insanlara. Ne diyorsun o konuda?
Onunla alakalı somut koşulları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Çünkü pandemiden ötürü 2020 yılından beri yüz yüze eğitim görülmüyor Boğaziçi'nde, yani verilmiyor. Bu yüzden kimi arkadaşımız memleketinde, kimisi İstanbul içinde olduğu halde oraya bir erişimi olamıyor.
Tabii 18 bin kişinin hepsinin haberleştiği bir ortam yoktur ama mesela atıyorum tarih bölümünde kaç kişi varsa yüzde kaçı senin gibi düşünüyordur?
Ben biraz optimist de olabilirim ama çok net bir %90 demek istiyorum buna.
Çünkü şunun için soruyorum, bize niye karşı görüşten öğrencilerle konuşmuyorsunuz diyorlar da sanki biz bu işin bir muhatabıymışız gibi. <laughs> Yani bizim öyle bir şeyimiz yok. Yani biz olayın tarafı değiliz yani.
Şu anda şayet bu kayyum atanmasının arkasında duran öğrenciler varsa da eğer ortaya çıkamıyorlar. Utandıkları içindir diye düşünüyorum ben. Çünkü hani hocaların %98'lik bir oranla uzlaşmayı reddettiği birini öğrenci olarak desteklemek bence de utanılası bir şeydir.
Anladım.
Yani buradan duyurmuş olalım. Varsa öyle birileri onlarla da konuşuruz. Bizim için bir sakıncası yok.
Konuşsunlar, biz de dinleyelim, öğrenmiş olalım argümanları nelermiş.
Çok tartışıldı. Hatta biz de suçlanıyoruz aynı nedenle. Aşağıdan yürü, aşağı bak, aşağıdan git, hangisi ise. Gerçi benim için hiçbir önemi yok ama sen o olaylarda orada değildin galiba.
Yok, o arkadaşlarımız kampüs içine giremiyor şu anda okuldan olmayan kimse. Ama kampüs önünde de toplanılamıyor Sarıyer ve Beşiktaş'ta eylem yasağı olduğu için. Hani dünya gözle toplanmaya çalışan arkadaşlarımıza da bir polis müdahalesi olduğu için onlar da hani Bebek tarafından bir yürüyüş yapıp Boğaziçi'li öğrencilere desteğimizi burada bir basın açıklamasıyla duyuralım deyip yürüyen öğrenciler o aşağıdan işte aşağıdan devam et, aşağıya bak meselesiyle alakalı da orada direkt olarak o polis memuru aşağıya bak demiş olmasa bile bizden istenen şu an bu. Biz bunun farkındayız. O yüzden öyle demiş olsunlar ya da olmasınlar. Aşağı bakmayacağız diyoruz.
Yalancılar işte bize bile sinsi planınız ortaya çıktı falan diyorlar.
Çok çok sinsiyiz bu arada.
<laughs> Biz sizi bırak, biz tamamen Flu TV'de her gün biz bunları düşünüyoruz. Bugün Türkiye'yi kötülük nasıl yaparız diye düşündük ve sizleri çağırmaya karar verdik. Aranızda terörist olabilir mi peki?
Hayır.
Kesin olarak reddediyorsun. Bu konuda da yorumlar, biz tabii yorumları da okuyoruz, bütün yorumları.
Kesin olarak hayır.
Sen nasıl olur da 18 bin kişinin içinde bilemez, yani nereden bileceksin diyorlar. Belki de vardır diyorlar. Olabilir mi gerçekten? Argüman olarak çok saçma değil. Olabilir belki.
18 bin kişinin içinde var mıdır bilmiyorum ama şu anda hani bizde direnen alandaki arkadaşlarımız arasında olmadığını biliyorum ama şimdi neye göre terörist, kime göre terörist bunu da konuşmak lazım. Çünkü bir tweet bile sizi terörist yapabiliyorken 18 bin kişinin içinde terörist yoktur demek de hani iddialı oluyor esasen.
Umutlu musun?
Ben umutluyum.
Aa, ilginç. Niye?
Çünkü 2016 sürecinde yaşadığım için şu ana göre çok daha bir arada ve çok daha sert tepki koyuyor öğrenciler de, hocalar da ve birlikte hareket etmek tabii ki umut verici bir şeydir. Mesela hocalarımız Mehmet Özkan'ın atandığı süreçte hani uzakta durup bizi de biraz daha sakinleştirmeye çalışan bir yerdeyken yaklaşık bir aydır sırt dönüyorlar kayyumluk binasına ki bu ciddi bir şeydir aslında sessiz de olsa. Zaten 159 öğrencinin bir günde gözaltına alınmasından sonra onlar sessiz bir şekilde sırt dönmeyi de bırakıp kayyumluğa bir yürüyüş yapıp Melih Bulu istifa sloganlarıyla oranın da önüne gittikleri için ben umutluyum. Yani orada biraz hani hocaların iradesiyle öğrencilerin iradesinin birbirini beslediği ve birbirine güç verdiği bir durum söz konusu. Umudumu kaybedersem de çok sevdiğim birinin çok sevdiğim bir lafı vardır. Umudum bittiği yerde inat başlar. Biz de inat edeceğiz.
Sen Melih Bulu'nun yerinde olsaydın ne yapardın?
Ben istifa ederdim. Ben kaldıramazdım çünkü.
Ama şimdi böyle demek kolay canım. Şimdi biraz ben sana yönetmenim ya, biraz sahneyi çizeyim şimdi. Sen benim tanıdığımsın, ben sana güveniyorum. Dedim ki gel şu Boğaziçi'nin başına geç dedim. Senin de hayalin o ve sen de bir akademisyensin, iyi kötü. Diyelim ki sen de tarih doktorası yapmışsın, gelmişsin falan. Geçirdim seni Boğaziçi'nin başına, atadım. Öğrenciler ayaklanıyor. Ne hissedersin?
Tabii ki çok kötü hissederim. İstenmediğim yerde de durmam açıkçası. <laughs> Yediremem kendime bunu.
Melih Bey'le de biz görüşmek istedik ama kendisi kabul etmedi, evet.
Kabul etmemiştir muhtemelen. Bitirmeden şunları da söylemek istiyorum.
Bizim iki tane arkadaşımız tamamen hukuksuz bir şekilde tutuklanmıştı. Selo ve Doğu. Onların arkasında olduğumuzu, yanlarında olduğumuzu biz belirtmiştik. Onlara sahip çıkmaya da devam ediyoruz. Dün gece de iki arkadaşımız daha tutuklandı. Bu iki arkadaşımız Boğaziçi'li değiller ama Boğaziçi'nden yükselen bu haklı talebe ses veren, bize nefes olmaya çalışan arkadaşlarımızdı. Ve biz Selo ile Doğu'ya nasıl sahip çıkıyorsak bugün Anıl ve Şilan'a da aynı şekilde sahip çıkacağız. Bunlar parlak çocuklar, bunlar zeki çocuklar diye Boğaziçi'lilere dokunmadılarsa şayet ve bu yüzden başka üniversitelerden arkadaşlarımıza dokunabileceklerini düşünüyorlarsa biz o arkadaşlarımızı da alacağız. Bunu söylemek istiyorum. Bir de şunu belirtmeyi kendi adıma önemli görüyorum. Bu az önce söylediğim işte Boğaziçi'nin öğrencileri çok zekidir, bunlar en parlak çocuklar üzerinden.
Ama bu yalan değil tabii.
Yalan değil ama böyle bir savunma bizim çok makul gördüğümüz bir şey değil okul içinde.
Ben de tam onu soracaktım. Bu böyle bir eleştiri de var. Onu iyi hatırlattı. Sanki Boğaziçi böyle bir ayrıcalık istermiş gibi görünüyor. Öyle mi?
Evet, asla öyle bir şey söz konusu değil. Zaten bizim ana taleplerimiz var. Bunlardan bir tanesi Melih Bulu istifa etsin değil. Melih Bulu başta olmak üzere tüm kayyumlar istifa etsin. Biz Boğaziçi'ne bir ayrıcalık istemiyoruz. Biz bütün üniversitelerde özgürlük istiyoruz. Akademik özerkliği savunan, demokratik üniversiteyi savunan bir çizgide duruyoruz. Bu yüzden hani bunlar zeki çocuklar, bunlara kayyum atamayın ama işte İstanbul Üniversitesi'ne, Marmara'ya atıyorsanız sorun değil üzerinden bir argüman olmasa daha iyi olur diye böyle bizi destekleyen, bizim arkamızda duran insanlardan da rica etmiş olayım bunu.
Demiyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz ve kariyerinde başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim, umarım.